Arkadaşlar hepinize merhaba. Benim Dimple'a benzeyen o şeyim gelmiş. İsmini bilmediğim için Dimple'a benzeyen <laughs> şey diyorum. Kargosunu dayanamadım. Açtım. Şöyle bir tane hediye paketinde çıktı. Bu arada yemin ederim ben böyle bir pakete koymadım. Çok merak ediyorum. Hemen açalım hadi. Evet, şöyle. Yine bir pakette. Güzel. Bunu da yırtmak istiyorum. Patpatlarını kullanırım artık. Çünkü acayip seviyorum bu patpatları. Bir artık şöyle yine bir paket. Orada bu şekilde. Bunu yaptım. Şuradan. Bunların iki paketi gelmiştir. Çünkü ben nasıl takacağım bilmiyorum mesela. Evet, şöyle yaptım. Sabitledim. Hazır mıyız? Evet, burası sessiz tarafı. Ses tarafına. Evet. Gayet güzel. Şöyle döndürmesine bakalım. Evet, dönüyor da gayet beğendim. Bunu elde etmeyeceğim sonunda. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle de göstermek istedim. Burası sessiz tarafı. Sessiz ve yumuşak, gayet güzel. Burası sesli tarafı. Şöyle çekeyim. Bu da sert değil. Gayet güzel yani. Dönmesi de iyi. Şu an tam döndüremiyorum, özür dilerim. Burada da patpatlarım oldu. Bu arada bunlar iade etmeyeceğim. Öyle söylemek istedim yine. Çünkü gayet güzel. Bu arada bunun ismini bilen var mı? Bana yazar mısınız? Stres çarkı Pop it. Böyle mi desem? Ben yorumlara bekliyorum ismini bunun. Böyle yani. Bye bye. Ha, bir de ipi var bu şekilde. Bunu da takmaya çalışacağım videodan sonra fark ettim. Evet, şöyle ipini babam taktı. Belki çıkartabilirim. Yani dönmesine birazcık engel oluyor sanki. Öyle yani. Bu hızlı dönünce çok güzel görünüyor bu arada.
Arkadaşlar bugün fidget setim geldi. Şimdi bunları açacağız. Arkadaşlar şöyle Monkey Noodles'lar çıktı. Monkey Noodles çıktı. Arkadaşlar 3 mochi çıktı. Şimdi bunları açacağız. Şöyle çok güzeller hissiyatı. Buna bu aynı geldi. Allah, açalım. Şöyle çok güzel 3 tane mochi. Şöyle globusları açalım. Hissiyatı mükemmel. Bu arada bunu şöyle 4 tane globus. Part 2'ye gelin. Part 2. Evet, şöyle snake var. Biri yeşilli turuncu, birisi turuncu mavi. Şöyle Marble and Mesh var. Bir Simple Dimple var. Şimdi bunu açacağım. Ama düşükmüş. Bu sessiz tarafı. Bu sessiz tarafı. Oo, bayağı iyi. Burada bir tane daha Marble and Mesh varmış. Şuradan şöyle. Bir tane Baicheng. <laughs> 5 tane de yüzük var. <clears throat> Son olarak da bir tane şöyle gökkuşağlı kara pop it var. Şimdi bunu da açalım. Evet, açtım. Sessiz tarafı. Bu arada part 3'te bunları göstereceğim. Bay bay.
Arkadaşlar şöyle benim kargom gelmiş olabilir. Bu benim pek bilmiyorum ama şimdi açacağız. Şöyle açıyoruz. <laughs> Allah, açıp geleyim ben. Arkadaşlar evet o gelmiş. Açtık, şimdi bu kısmını da açıyoruz. Rengarenk, gerçekten çok güzel gözüküyor. Şöyle. Ne, bunu da açıyorum. Açıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane daha poşeti var şu an. Yumuşacık. Bunu da açalım. Arkadaşlar böyle bir şey. Dokusu çok güzel. <gasps> Aşırı güzel. Oha ve büyükmüş biraz. Benim beklediğimden biraz da büyük. <gasps> Aşırı güzel. Oha. Oh, çok güzel. İnşallah patlamaz. <laughs> Neyse böyleydi. Çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Benim böyle kargom gelmiş. Şu mıknatıslı şeylerden ilk defa açıyorum. Böyle. Ay. Evet bakalım. Çok güzel.
Böyle. Şuraya tak. Böyle. Resmen çok güzel. Bu arada arkadaşlar biz Jumbo Stres Topu da sipariş ettik. O da gelince açılımını çekebilirim. Bu çok güzelmiş. Renkleri de çok güzel. Ve rengarenk aldık biz. Neyse böyle. Güzelmiş. Oo, çok eğlenceli. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim kargomuz geldi ve yanında Ela var. Ela ilk defa görüyorsunuz bu kanalda. Ela'nın Fidget kanalında aşağı linke koyarım. Arkadaşlar kargomuz burada ve biz set sipariş etmiştik. Böyle Simple Dimple'lar falan var. Marble Mesh'ler, fasulye falan, Popit de var.
Buradan arkadaşlar ben Duru'dan <laughs> daha heyecanlıyım Duru'nun olmasına rağmen.
Hemen açalım arkadaşlar şöyle. Bu arada ilk defa açıyoruz.
Ve hiç ellemiyor hiç.
Aynen.
Şuradan aç.
Şöyle. Aynen böyle.
Ha şuradan aç.
İlk önce Simple Dimple'ı açalım mı? Şöyle poşetle.
Tamam.
Evet şimdi bunu kesiyoruz. Ela yardım eder misin? İlk sen aç hadi.
Tamam.
İlk Ela açsın. Bu arada ikinci partı da olabilir bunun.
Şuradan açılıyor. Kesmemize gerek yok. Bak.
Aa tamam. Hiç açmadığımız için.
Tamam sen çıkar. Hadi bakalım.
Evet.
Bu arada part 2'ye gelelim.
Arkadaşlar. Aynen part 2'ye de gelin. <gasps> Acayip iyi. Bu sesli tarafı, sesli tarafına bakın.
Arkadaşlar. Oo, ver be gözümden.
Acayip iyi. Bu arada misafirler geldiği için ses çıkabilir. O yüzden özür dileriz.
Arkadaşlar bir de bu var şöyle. Bunda
Aynen. Aç. Part 2'de. Bay bay arkadaşlar. Böyle siparişlerimizi açıyorduk. Ve ikinci Simple Dimple'da kaldık. Biz bunu açıp gelelim. Süre kaybetmeyelim. Arkadaşlar ikinci Simple Dimple'ımız bu sessiz tarafı. Ve sesli tarafı çok güzel. Şuna bakın. Arkadaşlar gözümüz kapalı seçiyorum. Şu olsun. Aa, bu zaten açık arkadaşlar. Şöyle bir yeşil mavi mesh.
bunun renkleri de var. Onları da gösterelim.
Aynen onları zaten paketi yok. O yüzden hemen onları da alalım. Evet burada marble meshlerimiz var. Böyle 4 tane 4 renk. Bunlar da bu şekilde. Şimdi öbürüne geçelim. Arkadaşlar şimdi bu Rubik küpü açıyoruz. Rubik küp müydü neydi? Ve bu arada rengi çok güzel aynen.
Açıp gelelim bence.
Arkadaşlar ilk hissiyatımız sizle. Nasıl Ela?
Oha! Yuh, çok iyi. Ana. La bu bayağı iyi yalnız.
Çok iyi. Çok güzel. Ben de oynayayım mı beslenemi?
Oyna.
Şöyle çok iyi bu arada. Neyse arkadaşlar süre yetmedi. Part 3'e gelin. Öbürlerine. Part 3. Bu paketleri açmaya devam ediyoruz. Popit ve 3 tane fasulye kaldı. Açalım. Arkadaşlar ilk fasulyeleri alıyor Ela şimdi. Şöyle bir tanesini göstereyim hatta.
3 tane. Bir tanesini sen al, bir tanesi ben alayım.
3 tane. Şöyle. Tabi bunlar sert şu anda ama oynadıkça yumuşayacak. 3 tane bu şekilde. Çok tatlı. Sıradaki popit arkadaşlar, hemen açalım bunu da. Arkadaşlar böyle bir tane daha poşet çıktı. Bunu yırtmamız gerekiyor çünkü açma yeri yok. Evet şöyle kesiyoruz. Bunu da çok merak ediyorum. Popit'i kesmek istemiyorum. Arkadaşlar açtık. İlk defa sizlerle edeceğim. Bu yumuşak tarafı çok güzel.
Bu da arkadaşlar benimkisi bu arada.
Aynen bu Ela'nınki. Getirdi popitlerini. <gasps> Aşırı iyi. Şimdi sesli tarafına bakalım. <gasps> Çok güzel.
Çok iyi arkadaşlar. Bizim siparişlerimiz böyleydi arkadaşlar. Eğlendiniz mi açarken? Biz çok eğlendik. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar, az önceki videodan bahsetmiştim. Simple Dimple ve slime şey gelecek diye ve kargom geldi. Şimdi açılımını yapacağım. Geldi arkadaşlar iki tane. Şimdi şu Orbizli'yi açacağım. İnşallah Duru'nunkisi gibi slime'lı gelmemiştir. O Duru da bundan sipariş etmiş. Slime'lı gelmiş onun. Benim de öyle geldi. Çok zor sıkılıyor. Arkadaşlar rezillik. Ben şey sipariş ettim. İçinden slime çıkan sipariş ettim ve bu geldi. Sıkılmıyor. Şimdi Simple Dimple açıyorum. Açabilsem. Simple Dimple'da düzgün gelsin. Bakın üçlü. Simple Dimple geldi. Arkadaşlar, ben bunu geri göndereceğim. Arkadaşlar, bunun burası kırık çıktı. Evet arkadaşlar, kırık çıktı. Şurası ve burası. Bakın böyle yamuk duruyor. Yolluyorum. Arkadaşlar, ikisi de Duru'nun dediği haklıymış. O slime'la bildiğiniz pembe gösteriyor. İçinden yeşil çıkıyor sıkınca. Slime'lı stres topundan aldım. Ve Orbiz'i geldi, 1 gram sıkılmıyor. Sonra şeyden aldım. Simple Dimple'dan aldım. Kırık çıktı, geri göndereceğim. Ya aynalarından tekrar alırım ya da farklı bir şey alacağım artık. Bay bay.